Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle beraber Colt'u sekiz yüz yaptım. Onun maçını da izleteceğim savaş günlüğüne. Herkes Colt. Acayip bir maçtı. Bunu da izleyeceğim. Ama e, bu video öncesinde kanala abone olmayanlar abone olup like atmayanlar da like atarsa çok iyi bir güzel bir video olur. E, izlenmelerimiz çok düşük. Bunu da biraz arttırmamız gerek arkadaşlar sizin sayenizde. Şu anda savaş günlüğüne geçeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi abone olup like atın. Savaş gününe geçeceğim ve herkes Colt. Ben böyle bir maç görmedim. Ama amacımız da şuradaki bir Crow satmaktı. Bunu da izleteceğim. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben burada bu maç, bu maç dördüncü oldum. Bunu da izleteceğim. Ama güzel savaştım. Bak şu Colt'ta şimdi Crow'la ilk başta takım oluyor. Tamam mı? Satmıyorum onu. Hedefim şu iki kutuyu kırmaktı. Ve buna saldırıyorum. Şurada Colt beni sattı. Bayağı sıktı bana. Ben de ona sıktım. Sonra burada çimene girdim. Eğer sola gitmeseydim bu Crow beni öldürecekti. Ve ben de sola gittim, beni öldürmedi. Şu an Crow'la takım olduk. Ve hedefimiz de şu Colt'a saldırmaktı. Şimdi Crow gitti, o Colt'a saldıracak. İnşallah öldürür dedik burada. Şimdi bu Crow'la ben takım oldum. Çimenleri bayağı kontrol ettim. Ve burada biraz bekledim. Zaman kazandım. Zaman önemlidir arkadaşlar. Ve burada içeride yedi tane Colt'la finale kaldım. Bak yedi Colt. Daracık alanda yedi Colt. Şimdi ben bu Crow'la takım oldum, tamam mı? Bak burada Crow'u nasıl satıyorum iyi izleyin. Bak burada çok iyi. Öldürmedim ama sattım. Bak şimdi sattım. Canı bayağı azaldı. Crow burada pes edecekti ama etmemiş. Bayağı yukarı çıktı. Ben de onu bıraktım Crow'da. Takım olmuştuk, sattım falan. Burada çalıları falan kontrol ettim bayağı. Arkadaşlar şimdi hepimiz bir olacağız. Yukarıdaki Crow'a saldıracağız. O Crow oraya hemen ne ara çıktı bilmiyorum. yedi tane küçücük alanda Colt'la savaşacağız. Yani savaşacağız. Az sonra izleyeceksiniz onu da. Şimdi hep, hepimiz Crow'a hedef aldık, tamam mı? Kaç kişi saldırıyor ama izleyeceksiniz bak şimdi. Kimse kimse sıkmıyor. Adeta Crow var ya tek başına <laughs> kral gibi oynuyor. Biz nasıl saldırıyoruz var ya. Ama Crow'u bu arada ben öldürüyorum. Şimdi az sonra onu da görürsünüz. Canı bayağı azaldı. Orada tek duvar arkasında Allah mahsur kaldı, sıkıştı orada Crow. Yani hedefi öldürecek. Orada çünkü ancak ultiyle kaçar. Ultisi de olmadığı için ben onu rahatça aldım. Ve ortadaki işaret de benim dikkatimi çekti o tek. O işaret dikkatimi çekti. Ve burada kaldık yedi Colt. yedi tane Colt'a kaldı. Şimdi bu maç nasıl dördüncü olur onu izletiyorum sana. Yani ben ikinci, üçüncü bekliyordum. O saldırdığım için dördüncü oldum. Şimdi hepimiz şu sol alttaki orifise saldıracağız. Sol alt ortada var ya. Şu işaret de hala gözüm aldı bak şimdi. Hepimiz ona saldırıyoruz. Ben bile sıktım ona. Sonra soldakine sıktım. Soldakini alır almaz canım yüz seksen kalınca Yamaç diye adlı oyuncu da beni aldı.
Ve sonra hesaplaşmaya kaldı. Ama şu ortadaki işaret hala şeyimi yaradı. Ve Krampus da bu maçı galip oldu. Ben orada nasıl kurtuldum, orada nasıl aldım hala aklım almıyor arkadaşlar. O bir işaret de benim güzel bir temelli şeyim oldu. Ve dördüncü olduk. Dört kupa aldık. Colt'u da bu arada sekiz yüz kupa yaptım arkadaşlar. Ee, otuz altı bin kupa olacağım bu arkadaşlar. Biraz sonra belki olurum. otuz altı bin kupa. Ee, iki üç güne yeni video atıyorum ben bazen. Evde müsait olunca bazen erken atıyorum, bazen geç atıyorum. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı sakın unutmayınız arkadaşlar. Dediğim gibi izlenmelerim düşük. Bunları biraz arttırmamız lazım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.